Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Allahümme amin. <clears throat> Bugün e, ara sıra hatırlamamız gereken, ara sıra tekrar ele almamız gereken ihlas konusu üzerinde biraz durmak istiyorum. Başarının da başarısızlığın da açık sebepleri olduğu gibi bir takım gizli sebepleri var. Mesela başarılı olmak, zeki olmakla, çalışkan olmakla, imkanlarının <clears throat> imkanının olmasıyla olur. Bunlar görünür sebepler. Adam zeki ya da bilgili ya da çalışkan, disiplinli, e, sabırlı. Mesela bunlar varsa bir insanda, böyle insanlar ekseriyetle başarılı oluyor ve e, bunlar görünür sebeplerdir. Bir de görünmeyen gizli sebepler oluyor. İşte bunlardan biri de ihlastır. Kalbinde e, ihlas varsa da yoksa da gizli olduğu için görülmüyor ve bundan dolayı da e, mesela diyelim ki başarılı oluyor, anlaşılmıyor. Başarısız oluyor, anlaşılmıyor. Bu insan neden başarılı oluyor? Kimse anlayamıyor. Çok zeki değil, bilgili değil, çok çalışkan değil.
Ama başarılı oluyor. Diğeri de aslında yani çalışkan, bilgili, zeki falan ama başarılı değil. İnsanlar şaşırıyor. Yani bu neden başarılı olamıyor? İşte demek ki görünür sebeplerden başka bir de görünmeyen sebepler var. Bu görünmeyen sebepler yüzünden oluyor başarı ya da başarısızlık. Bir insan eğer e, bir konuda ihlaslıysa Allah onu o meselede başarılı yapıyor. İhlaslı değilse başarısız yapıyor. Normalde şöyle bakıldığı zaman bu insanın başarılı olması lazım dersiniz. Ama olmuyor. Şu meselede başarılı değil, bir başka meselede başarılı oluyor. Ya bu adam başarılı bir insan değildi. Nasıl bu meselede başarıyı sağladı? E çünkü o meselede ihlaslı. Bir meselede ihlas olduğunda Allah ona yardım etmektedir. İhlas yoksa yardım edilmemektedir. Veya yardım varsa bile yardım kaldırılmaktadır. Aynı şekilde mesela himmet, insanın bir şeyi çok önemsemesi, o da başarının ya da başarısızlığın gizli sebeplerinden. Bir şeye çok himmetiniz varsa, çok önemsiyorsanız o konuda Allah başarı nasip ediyor. Çok önemsemiyorsanız Allah başarı vermiyor. Şaşırıyorsunuz. Mesela başarılı bir insan bir alanda başarısız. Ya bu adam şöyle adam, böyle adam, neden bu alanda başarısız? E çünkü o başarılı olduğu alana çok <clears throat> önem veriyor. O alanda himmeti var. Ama başka alanda himmeti yok. O yüzden orada başarı nasip edilmiyor. Aynı şekilde mesela cemaat çalışmalarında da, İslami hizmetlerde Ee, Allah bir insanın eliyle hayırlı hizmetler başlatır. Bir kardeşimiz bir yerde bir şeyler yapmaya çalışır. Attığı tohum yeşerir, fidan olur. Bir başkasının attığı tohum yeşermez, kurur gider. Bunda sadece tohum değil önemli olan ya da toprak değil, bir de o tohum atan kimsenin samimiyeti, ihlası, başka şeyler düşünmemiş olması önemlidir. Bir insan eğer ihlasa ulaşmadıysa, canını bile verse, kıyamet gününde kıymeti olmayacak ve cehenneme girecek. Öyle buyuruluyor hadiste. Kıyamet gününde Allah üç kısım insanı çağırır. Zengin, alim ya da Kur'an okuyan ve şehit. Zengine der ki sana mal verdim, ne yaptın? O der ki ya Rabbi senin yolunda harcadım. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Allah buyurur ki yalan söyledin. Melekler de derler ki yalan söyledin. Sonra Allah buyurur ki sen insanlar ne kadar cömert desinler diye verdin, öyle de denildi. Mükafatını aldın. Atın bunu cehenneme. Bu benim için vermedi, cömert desinler diye verdi. Atın bunu cehenneme. Bakın malını vermiş, kıymeti yok. Sonra Kur'an okuyan çağrılır. Allah Azze ve Celle verdiğim Kur'an'la ne yaptın der. O der ki ya Rabbi senin Kur'an'ını güzel sesle okudum. Allah buyurur ki yalan söyledin. Melekler de der ki yalan söyledin. Sonra Allah buyurur ki insanlar ne kadar güzel okuyor desinler diye okudun, öyle de denildi. Mükafatını aldın yani. Atın bunu cehenneme. Sonra şehit çağrılır. Allah-u Teala buyurur ki benim için ne yaptın? Şehit der ki ya Rabbi canımı bile verdim. Allah buyurur ki yalan söyledin. Melekler de der ki yalan söyledin. Sonra Allah buyurur ki sen insanlar ne kadar cesur desinler diye savaştın, kahraman desinler diye savaştın, öyle de denildi. Atın bunu cehenneme. Mükafatını dünyadayken aldın. Ahirete bir şey kalmadı.
Demek ki insan e, ihlasa ulaşmadığında canını verse bile boş yani. Malını versen de boş. Her gün Allah'ın kitabını okusan da boş. Canını versen de boş. Sonunda bu insanı cehennemden kurtaramıyor. Allah hangi amelleri kabul ediyor? Allah Azze ve Celle bir amel tamamen kendisi için yapıldığında kabul ediyor. Tamamen Allah rızası için yapılıp insanlar için veya başka bir maksat için yapılmadığı zaman Allah o ameli kabul eder. İçine başka bir şey karıştığında Allah onu kabul etmekten haya eder. Allah-u Teala der ki ben beni buna mı layık gördün? Şu yaptığın ameli benim için yapmadın, sadece benim için yapmadın. Benle beraber başka şeyleri de hesap ettin, onları bana denk mi tuttun? Beni onlardan büyük görmen gerekmiyor muydu? Bu eğer insan Allah'ı da hesaba kattıysa, Allah'ı zaten hesaba katmadıysa zaten konuşmaya gerek yok. Başka şeyler için yaptıysa zaten o kabul görmeyecektir. Ama hem Allah için hem de başka şeyler için yaptıysa o durumda e, Allah-u Teala'nın olaya bakışı budur. Sen yalnız benim için yapmayı bana fazla mı buldun? Beni layık görmedin mi? Yalnız benim için e, yapmayı bana fazla mı buldun? O kadar layık görmedin mi sen beni? Başkalarını da bana ortak ettin. Riya o yüzden de şirk olarak e, vasıflandırılmıştır. Neden? Çünkü Allah ile birlikte başkasını hesaba katmış oluyor. Halbuki Allah'tan başka ilah yoktur. Sanki varmış gibi Allah'tan başkasını da hesaba kattığı için şirk olması bu yüzdendir.
İhlas, halasa kökünden geliyor. İf'al babından mastar. Halis kılmak demek. Halis kılmak. Mesela halis zeytinyağı diyoruz. Ne demek? İçinde başka hiçbir şey olmayan, en ufak bir katkı maddesi olmayan, halis. İhlas ise halis kılmak. Yani bir insanın kendi amellerini halis kılması, başka şeylerden arındırması. İçine başka bir şey karışmayacak. Başka hiçbir e, insan ya da hiçbir arzu, hiçbir şey karışmayacak. Eğer öyle olursa ihlaslıdır. Bu insana muhlis denir. Muhlis. Eğer ihlaslıysa muhlis. İhlasa erdirilmiş kimse ise muhles. Allah'ın özel seçilmiş kulları var ve bunlar sadece muhlis değil, Allah tarafından ihlasa ulaştırılmış olan kimseler. Kur'an-ı Kerim seçilmişlerden bahsediyor. Ali İmran'da İnna Allah astafa Adem ve Nuhan ve ale İbrahim ve ale İmran alel alemin. Muhakkak ki Allah Adem'i seçti, Nuh'u seçti, İbrahim ailesini seçti ve İmran ailesini seçti. Demek ki bazı kullar seçilmiş kullardır. İnsan çok gayret göstermek suretiyle seçkin bir insana dönüşebilir. Çok e, okumak, yorulmak, çalışmak suretiyle maddi ya da manevi alanda seçkin bir insan olabilir. Yani çok çalışmış, e, mesela çok güzel bir okul bitirmiş, çok çalışmış mesela zengin olmuş, çok çalışmış, ilim sahibi olmuş, toplumda seçkin bir insana dönüşmüş olabilir. Seçkin olmak çalışmakla, seçilmiş olmak Allah'ın seçmesiyle mümkün oluyor.
Allah'ın seçmediği ne yaparsa yapsın muhles olamaz. Olsa olsa muhlis olabilir. Amellerini başka maksatlardan arındırır. Kalbinde Allah'tan başka bir şeye yer vermez. Bir ameli işlerken sadece onun rızasını hesaba katar. Ee, bu şekilde muhlis olur, ihlasa ulaşır. Bu da bir derecedir. Bu da insanı bazı belalardan kurtarır. Ee, muhlislerin duası kabul olur. Bu da bir mertebedir ama muhles gibi değildir. Mesela Buhari Müslim'de geçen bir hadiste Efendimiz buyuruyor ki üç kişi dağda giderlerken yağmur yağdı, fırtına çıktı. Onlar da bir mağaraya sığındı. Ee, onlar mağaradayken rüzgarın ve yağmurun etkisiyle kayanın birisi düştü ve mağaranın kapısını kapattı. Öyle ağırdı ki insan gücüyle kımıldatmak mümkün değil. Orada sıkışıp kaldılar. Ne yaptılarsa kayayı kımıldatamadılar. Dediler ki tek çaremiz var, Allah'tan yardım istemek. Nasıl yapalım bunu? Allah'a en ihlaslı amelimizi sunalım. Her birimiz yaptığı amellerin içinden tam ihlasla yapmış olduğu hangi ameli varsa onu Allah'a sunsun ve onunla Allah'tan yardım istesin, bizi bu beladan kurtulmamızı istesin. Anlaştılar. Her biri ellerini kaldırıp sırayla Allah'a dua edecekler. İşte birisi elini kaldırdı. Dedi ki ya Rabbi, bir kadın vardı, komşumuzdu. Güzel bir kadındı. Ben onu arzu ediyordum ama o beni istemiyordu. Ee, bir gün zor durumda kaldı kadın. Fakir, paraya ihtiyacı var, evinde yiyecek yok. Geldi benden istedi. Ben de muradımı söyledim. Sana para veririm, ekmek yemek veririm ancak benimle beraber olacaksın dedim. Kadın çok kötü durumdaydı. Mecbur kaldı, kabul etti.
Ben ona vereceğimi verdim. Ondan almak istediğimi de alacakken bana dedi ki Allah'tan kork, hakkın olmayan mührü bozma. Ben senin karın değilim. Hakkın olmayan mührü bozma. Böyle söyleyince aklım başıma geldi ve yapmak istediğimden vazgeçtim. Kadını bıraktım. Senden korktum ve kadına verdiklerimi de geri istemedim. Ya Rabbi, ben bunu senin rızan için yaptım. Eğer bu yaptığım senin katında makbulse beni bu beladan, bizi bu beladan kurtar. Böyle dua eden eder etmez kaya kımıldıyor ama tamamen açılmıyor. Diğeri başlıyor. Ya Rabbi, benim bir anam babam vardı. Yaşlıydılar. Ben çobanlık yapıyordum. Süt sağıp getiriyordum. Bir gün geldim ki uyumuşlar. Onlar içmeden ben de içmedim. Sabaha kadar aç yattım. Annem babam içmeden ben de içmeyeceğim dedim. Ben bunu yalnız sen rızan için yaptım. Eğer bunu kabul ettiysen bu bizi bu kayadan kurtar. Kaya biraz daha kımıldadı ama tamamen açılmadı. Sonra üçüncüsü dua etmeye başladı. Ya Rabbi, benim bir işçim vardı, hakkını almadan gitti. Bekledim bekledim gelmedi. Ben de onun hakkıyla iki tane koyun aldım. Bu koyunlar çoğaldı, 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 sürü oldu. Yıllar geçti. Adam çıktı geldi. Hakkımı istiyorum dedi. Ben de şu sürü senindir dedim. Adam alay ettiğimi zannetti. Benimle alay etme, ben hakkımı istiyorum dedi. Yani iki tane koyun hakkım var. Sürü ne demek? Sen benimle alay mı ediyorsun? Adam dedi ki hayır, alay etmiyorum. Ben senin hakkınla iki tane koyun aldım. Ve o koyunlar da böyle işte çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı.
Ee, şimdi hepsi senindir. Alıp gidebilirsin. Adam sürüyü aldı gitti. Ya Rabbi ben bunu senin rızan için yapmıştım. Hiçbir başka maksadım yoktu. İhlasla yaptım. Eğer bu amelimi kabul ettiysen bizi bu kayadan kurtar. Ve kaya güm diye aşağıya düştü ve kurtuldular. Buradan da anlıyoruz ki ihlaslı ameller e, in, yani ihlaslı, amel, ihlaslı şekilde yapılmış olan bir amel ile tevessül caiz oluyor. Onu vesile kılarak Ya Rabbi o amelim hürmetine diyerek Allah'tan yardım istemek caiz oluyor. İhlas bu kadar önemli. Normalde tevessül peygamberler ile caiz olduğu ekseriyetle kabul edilmiştir. Ee, peygamberler, peygamberlerin cennetlik olduğu kesindir. O yüzden onları vesile kılarak Ya Rabbi mesela peygamberimiz hürmetine, onun yüzü suyu hürmetine şeklinde dua caiz görülmüştür. Selefiler her ne kadar bunu doğru görmeseler de cumhurun görüşü budur. Ee, ve salih amel, ihlasla yapılmış olan salih bir amel de aynı kategoriye giriyor ve hadisten bunu anlıyoruz. Demek ki sadece peygamberle değil, ihlasla yapılmış olan bir salih ameli de e, vesile kılmak, onunla Allah'tan istemek o halde caizdir. Demek ki ihlas sadece başarının gizli amillerinden değil, belaların definde de gizli amillerdendir. Bakın bir beladan kurtulmasına vesile olmuştur. Bazen e, çok zeki olmadığı halde, çok bilgili olmadığı halde, çok gayretli olmadığı halde e, yaptığı iş tıkır tıkır gidiyor, güzel yürüyor, başarı sağlanıyor. E, bu bizi şaşırtıyor. E, bu adam öyle zeki bir adam da değil, öyle bilgili bir adam da değil. İki kelimeyi bir araya getiremeyen bir adam, bakıyorsun Yani bir, bir konuyu anlatmaya kalksa, başından geçen bir olayı anlatmaya kalksa konuyu rezil ediyor. A demeden Z diyor, B demeden G diyor. Ne dediği anlaşılmıyor, saçma sapan konuşuyor. Bir cümleyi bir araya getiremiyor. Ama adam bakıyorsun tuttuğu altın oluyor. Ya bu adam mı yani? Besbelli ki başka bir şey var. Ya Allah onu imtihan etmek için ona başarı veriyor. Et-tevfiku minallah. Ya öyle ya da e, ihlaslıdır. İhlasının hürmetine Allah ona o şekilde başarı vermektedir. Bazen böyle. Bazen de mesela bir beladan, bir belaya uğramış, o beladan kurtulmaması icap eder normal şartlarda. Ya Allah bir başka sebebe binaen onu kurtarıyor, ya onu imtihan etmek için, tekrar imtihan etmek için onu o beladan kurtarıyor. Bunlar da gizli amiller, gizli e, etkenlerdir. E, bazen de e, adam ihlaslı bir adamdır. Ondan dolayı Allah onu o beladan kurtarmış olabilir. Yani ihlas bazen e, başarının gizli etkeni, bazen de beladan kurtulmanın gizli etkeni olabiliyor. Yani tam ihlasa ulaştığında insan e, tuttuğu altın olmaya başlayabilir ya da belalardan kurtulabilir ve herkes hayret eder. Nasıl kurtuldu bu beladan? Normal şartlarda mümkün değil. İşte eğer başka bir etken yoksa, Allah'ın onu tekrar imtihan etmek istemesi gibi ya da başkalarının hatırına, ailesinin, çevresinin, üzerinde hakkı olan insanların hatırına onu kurtarmak, e, o da bir etken olabilir ama bu da yoksa belki de ihlasındandır. Yani temizdir. Allah Azze ve Celle o yüzden onu o beladan kurtarmış olabilir. Yani ihlasın e, başarıda da belalardan kurtulmada da etkili olduğunu görüyoruz.